Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bugün hava çok güzel. Kasım ayında olmamıza rağmen Afrika sıcakları gelmiş arkadaşlar. Gerçekten yaz gibi bir hava var. Çok güzel hava. Ee, biz de bahçede oturuyoruz Çitos'la. Değil mi Çitos? <laughs> Öyle arkadaşlar. Yani hava çok güzel. Dedim bir bahçe keyfi yapayım. Ee, kış gelmeden. Son güzel havalar zaten biliyorsunuz. Ondan sonra havalar soğudu mu tam soğuyacak yani. Kış gelecek inşallah. <laughs> Bakalım. Çünkü kışın bahçede çok oturulmuyor, çok durulmuyor. Böyle havalarda güzel oluyor. Çel de burada. Göremiyorsunuz onu. Yerde yatıyor. <laughs> Bahçemizin en çok konuşan kedisi Çitos arkadaşlar. Değil mi Çitos? Her şeye cevap veriyor arkadaşlar. Konuşan bir kedi istiyorsanız yani tam o Çitos yani. <laughs> Öyle arkadaşlar, size etrafı göstereyim. Reçel burada arkadaşlar. Reçel selam ver. <laughs> Böyle işte arkadaşlar, hiç susmaz. <laughs> Sürekli konuşuyor. Burada zaten arkadaşlar eski takipçilerim bilir. Burada tavuğumuz var. Burada bir tane ördeğimiz var. Vak vak. O da burada böyle takılıyor. Ne Çitos? Ne istiyorsun? Gel. Bu çiçekler de çok güzel açtı arkadaşlar. Şunlara baksanıza. Sapsarı. Çok güzel gözüküyorlar. Bunlar da öyle. Böyle bir bahçemiz var arkadaşlar. Çiçeklerimize bakıyoruz. Kedilere bakıyoruz. Tatlı küçük bir bahçe. Burada da kedi evimiz var arkadaşlar. Ama maalesef kediler hiç kullanmıyor. Ee, niye kullanmıyorlar onu da bilmiyorum. Hava soğuk olduğunda bile kışın falan e, şeydi yani. E, girerler diye düşünüyorduk. Kışın havası olduğunda, karda, kışta falan ama hiç kullanmıyorlar. Hiç. Böyle duruyor.
<laughs> Böyle benimle takılıyor arkadaşlar. Beni çok sevdi. Öyle yani. Reçel nerede? Reçel şurada yatıyor. Reçel de şurada yatıyor arkadaşlar. Gerçekten hava çok güzel ya. Hiç Kasım gibi değil arkadaşlar. Normalde Kasım'da yani hava soğuması lazım. Birkaç gün yağmur yağdı. Hava gene sıcak oldu. Enteresan. Mevsimler de iyice şaşırdı kendini ya valla. Herhalde bu sene biz hiç kış göremeyeceğiz. Umarım görürüz yani. Tabii ben yazı daha çok seviyorum ama yani mevsimlerin artık şeyi de kaçtı yani. Bu iyi bir şey değil. Kışın bile yaz gibi yaşıyoruz. Yazın da zaten aynı havalar sıcak. Öyle yani arkadaşlar, bu şekilde. Çitos gel. <laughs> Hemen nasıl geliyor? Bu erkek bu arada arkadaşlar. Çitos. Temizlik yapıyor. <laughs> İşte böyle hareketler yapıyorsun bazen. Fevri. Ani hareketlerin var Çitos. Da daha bir yaşında. <laughs> Niye sinirleniyorsun ya? Ne ne? Ne? Derdin ne? Daha bir yaşında arkadaşlar. Daha çok küçük. İlgi, alaka istiyor. Ee, bizim kedileri falan kıskanıyor bazen, Reçel'i falan. Sürekli böyle onunla da ilgilenelim falan istiyor. Daha önce sahibi vardı, evde yaşıyordu Çitos. Ee, bakamadıkları için buraya getirdiler. Biz de burada bakıyoruz. O şekilde bir geçmişi var. Ama buraya alışmakta biraz zorlandı. İlk böyle bizim Reçel'le falan e, hiç anlaşamıyordu arkadaşlar. Kavga ediyorlardı sürekli Cindy ile falan. Şimdi ama artık sonunda alıştı yani. Güzel gidiyor. Hatta Reçel'le oyun oynuyorlar. Cindy ile falan oynuyorlar. E, Mia ile de iyi anlaşıyorlar. Sevindim yani öyle olmasına. Biraz alışması zor oldu. E tabii sonuçta alıştığı bir düzen, alıştığı bir düzen vardı. Bir ev vardı. Şimdi bir anda buraya gelince ne olduğunu şaşırdı yani. Onu da anlayabiliyorum. Değil mi Çitos? Sürekli böyle bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Görseniz böyle sürekli bir şeyler anlatma çabasındaydı yani. Hayır merak etme, ne yaşadın o kadar? Sevecen, sıcakkanlı yani. Bana hemen alışmıştı. Gel Çitos, nereye gittin? Gel buraya. Gel. Gel. <laughs> Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne yapıyorsun orada sen? Sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Hem bahçeyi göstermek istedim, hem Çitos'u göstermek istedim. Ee, böyle bir sohbetli bahçe vlogu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.